Evet, selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir İnternet Cafe Simulator'ın bir bölümüyle karşınızdayız abi. Şimdi bakın şöyle bir olay var, tamam mı? Bizim Muhittin falan, Cabbar falan elemanlar burada. Güzel takılıyorlar abi. Ama bunların sanırım günleri bitecek. Ben size söyleyeyim. Birkaç günü kalmış olabilir. Bir günü falan kalmış olabilir abi. Biz bayıldıktan sonra bunlar belki yok olabilirler yani, bilmiyorum. Bu maskot zaten dünyanın en boş şeyi. Bunun ne yaptığını hiçbir fikrim yok. Ne kadar müşteri kazandırıyor bilmiyorum bak. Ama var ya harbi vuruyor ya. Adamım benim ya valla. Bak bu Muhittin harbi yapıyor bu işi abi. Şimdi bizim bak ufaktan bir fatura matura falan bir şeyler var ha. Şimdi bir dakika dur. Şuraya bir şunu bir öde bakayım. Bizim kaç paramız var abi şimdi? İlk olarak şöyle bakacak olursam bir bakabilirsem abi tabi. Bakabilirsek nereden bakıyordum? Çantayı nereden açacağım lan? Bir dakika dur. Çantayı niye açamıyorum? Heh, 2500 dolarımız var. Yani ne kadar iyi bilmiyorum ama şu an bilgisayarlar bir tık kötü abi. Hani harbiden bilgisayarlar şu an yani sıkıntılı ya bilgisayarlar. Bu bölüm sanırım isterseniz bilgisayarları abi birazcık böyle şey yapalım diyorum. Lan otomatik ona yapsana şunu ha. Aynen. Gözünü seveyim yapma ya. İsterseniz şey yapalım. Abi bu bölüm bilgisayarları böyle full dizelim. Artık ne kadar ne olursa yani bilmiyorum ama. Sipariş var lan. Bana bak. Sipariş verebiliyorlar. Arkada oğlum arkada eleman yok ki. Neyin siparişini yapacağım ki ben şimdi? Onayladım ama. Alayım mı abi yemekçi? Şey alayım mı? Dur bakayım. Ne istediğini de bilmiyorum ki. Onayladım da yani ne gelecek? Gelecek mi bir şey bilmiyorum. Şimdi bak siparişini bunu onayladım ya. Direkt sipariş önüne mi geldi abi bunun? Hayır. Alakası bile yok. Ne alaka? Alalım mı biz bir tane? Şöyle bir çalışan alalım ya. Dur bakayım şunu bir kirala 200 dolar. Çok da bir şey arkada çalışıyor. Bir tesisat dönüyor ama arkada ne oluyor? Arkada dayım sen ne yapıyorsun ya? Bana bak. Yemek hazırla ha. Ver bakayım şunu. Aferin lan. Bana bak. İyisin ha. Al lan şunu, nasıl veriyorum sana bunu? Arkadaşlar bunu nereye koyacağım? Bunu koymaya şu an bir yer yok. Yani ağzını mı vereyim sana bunu? Ne yapayım? Nasıl bir şey yapabiliriz abi şu an buna? Yemek burada durdu. Al lan. Allah Allah. Benim şey de mi almam gerekiyor? Mi almam lazım abi? Şu şey var ya. Çok be. Anasını satayım. Bunu niye bu kadar para veriyorum ki? Al. Nereye gidiyorsun? Alsana şunu. Şunu da tut lan. Al bunu. Şunu al. Tut bunu. Dur ben bunu bırakayım, şunu alsın bu. Abi bu ne yapıyor? Gözünü seveyim. İyi güzel çalışıyor. 10 numara abi. Yani ne kadar kar kardır. 3 dolar hemen alırım abi onu. Şunu alsana şunu. Şunu. Senin ben var ya bak. Al şunu tut. Tutsana bir kardeş şunu al be. Ne yapayım ben bunu nasıl? Adam gitmiş zaten, gözünü seveyim. Ne yapacağım ben bunu ya? Koy gitsin. Çok da umurumda ya, aman boş ver. Evet dur. Sıkıntı yok. Problem mi var memur bey? Hiç bak. Arkanızdaki hanımefendiye saygısızlık yapıyorsunuz. Saygısızlık yapma lan. Tamam neyse. Şimdi bakalım abi. Bütün hepsi çalışıyor. Sıkıntı yok. Bu biraz pahalı, bunu almayacağım.
Bağırıyor, bir şey oluyor ama vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Bunu otomatik onaylıyoruz değil mi? Aynen, bunu otomatik onaylıyoruz. Şimdi ne yapacaktık biz? Bilgisayar alacaktık abi. İlk olarak. Güzel güzel yorumlar iyileşiyor abi. 10 numara yorumlar. Güzel. İptal et abi siparişi. Kim çaldı lan o? Cabbar falan burada değil mi? Aynen. Ne iş? Bana bak. Bak falan olmasın ha. Allah bozuşuruz. Harbi diyorum. Şimdi ben bilgisayar dizmem lazım. Bilgisayar dizmemiz için bizim bir ilk olarak internete girip Zamzor'dan bir kaliteli bilgisayar bakmamız gerekiyor. Bu sefer bir kalite, kalite yani. Harbiden kalite olması lazım. Anasının hikayeymiş ama yani kalite de gözünü seveyim. Böyle kalite mi olur, bu ne ya? 1000 dolar veriyorum lan kasaya. Tamam, kalite abi. Kalite her şeydir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama yani böyle de kalite olmasın. Gözünü seveyim. Bu nasıl kalitedir ya? Para bitti. 1000 dolar direkt kasaya verdim. Para bitti abi. Ben ne yapacağım şimdi? Tabi bize getirisi gayet güzel olabilir tabi de. Ya 810 dolar falan diyor. Gözünü sevdiğim, yapma ya. Adamım benim bu arada ya. Bak gördün mü abi? Oradaki ince detayı gördün mü nasıl vurdu? Mükemmel. Mükemmel. Şunu al. Fiyatına göre bence bu iyi. Koltuk olarak şunu çek abi. Yapacak bir şey yok. Hatta şunu çek ya da. Tamam mı? Ondan sonra monitör olarak şundan çekmem lazım. Para anasının yani bu kadar parayı ben nasıl toplayabilirim? Gözünü seveyim ya. Bak, gaming monitör, Gaming Plus bir klavye. En önemli olan şey 1000 dolarlık şey. Hatta monitör abi kasadan daha pahalı. Yani kasaya da çok önem vermişiz ama kasalar otomatik zaten direkt şey. Bu ne? Tamam, ödediğimiz için bize bir... Şimdi bizim parayı nereden kırmamız lazım? Bizim paramızı ilk olarak abi bu şeyler var ya. Bitcoin alıyorsun hani yapıyorsun, ayarlıyorsun falan. Onlar bana çok lazım şu an. Çok önemli abi. Ama onları almam için de bana harbiden yüklü miktarda çok deli bir para lazım. Onun için de internet kafeyi ilk olarak geliştirmemiz gerekiyor. Zaten yetenekler falan da çok açık değil şu anda. O yüzden sıkıntı yani ya. Vallahi sıkıntı. Biz bir fare de çekelim şöyle bir RGB olsun abi. RGB. Tamam, şöyle bir RGB bir tane mouse alalım, tamam mı? Gerisine karışma. Çok fazla oldu zaten. Para çok acayip. Beni bu arada bekliyorlar değil mi? Şu an bekleyen var mı? Vur şunu vur. Adamım benim ya. Adamım. Ama etraf bir tık böyle çok çok batırmışsınız be abi etrafı. Ne yaptınız böyle ya? Vallahi hiç yani ayıp oluyor ya. Harbi ayıp oluyor. Şöyle şuraları da biz temizleyelim abi, tamam mı? Ondan sonra bakalım. Vallahi diyeyim beyler, bu internet kafeyi bizim büyütene kadar canımız çıkabilir yani. Kaç bölüm bilmiyorum. Yani yayında falan olsak tabii daha hızlı bir şekilde olabilir tabii bunlar. Hani sizin vereceğiniz taktiklerle daha hızlı ilerlenir. Ya da takılırız öyle mesela. Hani zaman da hızlı geçer. 2 saat 3 saat bununla takılırız. Ondan sonra başka oyunlara falan geçeriz. Oradan buradan akarız. Zaman geçer, anladım mı? Ama böyle tek başıma olunca ben canım sıkılıyor. Sohbet de yapacak da bir şey de gelmiyor aklıma. Hani full oyun odaklı gidiyorsun bu sefer. Ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Sohbet falan da etmiyorum. Zaman bu yüzden geçmiyor benim. Biraz sıkıntı. Hele şu an tuvalete bir girsek eyvah, tuvalet var ya. Hayra alamet değil abi tuvalet. Bakayım. Hayret lan, sifonu çekmişler. Aferin lan. Vallahi sifonu iyi çekiyorsunuz ha. Allah helal olsun. Akıllanıyorlar ya, akıllanıyorlar. Sifonu iyi çekmişsiniz de sifona galiba yapmamışsınız abi tuvaletinizi. Nereye yaptıysanız artık.
Gerçekten helal olsun size. Çok gururlandırıcı bir şey abi. Bütün müşterilerim çok güzel şu an. Söndürücü artık ne alaka onu hala bilmiyorum. Lan sarı pipi ne yapıyorsun? Hala burada bak bu eleman. Sarı pipiyi biliyorsunuz. Yeniden dirilen bir varlık. Çok korkutucu abi. Ben ondan çok korkuyorum. Her neyse boş ver. Konu paraysa gerek yok abi. Bizim için para şu an. Son kalite oyunlar var, açılmıyor. Bilgisayarlar bok gibi. Konuşma öyle. Yemek yiyip hemen oyun oynamak harika. Tamam harika, niye bu kadar az puan veriyorsun kardeşim? Onu bunu bilmiyorum da. Bizim harbiden oyun almamız lazım şimdi. Bir tık böyle bütün oyunları falan da almak lazım. Ama şöyle bir Among Us'u bir çek bakayım ya. Bir Among Us oynasınlar abi. Şöyle bir kafayı sıyırsınlar. Şundan alalım. Ondan sonra başka ne var? Bakayım. Oy, bizim Cabbar mı gitti? Bak geldi mi? Geldi. Cabbar'ım benim ya. Adamım ya. Vallahi yemin ederim var ya. Hayatım boyunca böyle güzel bir çalışan ben görmedim. Tabii parayı veriyoruz ondan çalışıyor yani. Yoksa nereye çalışıyor? Herkes kimseye öyle şey vermiyor abi. Şunu bir tara bakayım. Her neyse. Bak yine bana bak bir menü bir şeyler verdi, tamam mı? Ben bu menüyü şimdi mesela nasıl şey yapacağız abi? Hazırlıyor musun bir şeyler? Ben yerim bunu o zaman. Hazırla abi kendine bir şeyler. 200 var güzel. 200 var güzel. Şu anda para bu arada birikmiştir. Şöyle bakalım mı paraya? Para biriktiyse şöyle bir kasaya bir bakalım şeye. 3800 çok da birikmemiş yani, birazcık böyle beklememiz daha gerekiyor gibi. Ne diyorsunuz? Bekleyelim mi yoksa olur mu abi? Bir 200 var verse aslında bu iş olur da bizim daha bir de masa almamız lazım. Doğru, masa da alacağız daha değil mi? Harbi masa alacağız daha ya. Daha çok iş var abi. Gerçekten bunları da satıp iyilerini almak istiyorum. Ne oluyor oğlum? Ses geliyor böyle. Benden mi geliyor lan ses? Ula ne yapıyorsun be? Ya oğlum bunlar nasıl insanlar? Vallahi bak. Tamam sen parayı ver, boş ver. Yalnız parayı vermeden böyle gidiyorsunuz ama sizi bela bekliyor, haberin olsun ha. Ya. Bunu niye vurmadın lan? Allah Allah. Neyse sıkıntı yok abi. Açıldı. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne kadar oldu bizim paramız? 3685. Oğlum para vermedi bana lan. Ne yapacağım? Harbi şu an nane yedik gibi ya. Ne diyorsunuz? Benim şu şeyi almam lazım. Gerçekten. Müşteri de gelmiyor. Yeteneklere bakmak istiyorum abi. Yeteneklere nereden bakıyorduk lan? Şu an bütün tuşlara basıyorum. Heh. Fiziksel yetenekler olarak şöyle bakacak olursak kafeye bakalım. Kafede artık çok bir şey yok. Hani fulllemeye doğru gidiyor abi ama miner almak istiyorum ben ya. Miner alsak mı lan? Bilgisayar yerine şu an miner mı desem? Ama miner'ı nereye koyacağım ki, gözünü seveyim. Miner'ı koymam için üst kata yapmam lazım abi. Üst kat içinde benim acilen para bulup hani şimdi artık bir siparişi onaylarsak tamam güzel. Hiç para kalmadı ama olsun. Bizim devemiz gelsin, şu deveyle bir hallederiz abi. Yemek yemem lazım şu an. Ara bakayım, ara ara. 2 yıldız yedik direkt zaten. Anasını satayım. Bu nasıl bir değişik. Küçücük mahallede kocaman. Lan ne para cezası oğlum. Kırarım ben. Lan Allah Allah nasıl ya? Oğlum kaç para aldı o benden? 10 dolar mı 20 dolar mı ne aldı herhalde? Dur bakayım, fatura gelmiş. Öde bakayım şunu da. Faturalara şimdi var ya, mining yapalım. Mining yaptıktan sonra fatura var ya deli dehşet gelecek, ben size söyleyeyim. Bu ne? Ha, bu ne iş lan, ne alaka ki bu? Niye öyle bir şey yapayım ben, gözünü seveyim. Yaparız sonra bunu da, boş ver. Burada bir chest var ama yani sandıkları diyorum açıp Ya sandıkta çok sıkıntı be. Valla şunun ne olduğunu zaten bilmiyorum. Bu beladır, bunu boş ver abi. Biz kripto aldık mı lan hiç? Bakayım şöyle almış mıyız? Aa lan vallahi almışız kripto %8'lik. Şundan mı aldım? Şundan çektim herhalde. 600 dolar aldık lan. İyi güzel. Oo dur, sakin ol. Sakin ol evlat, sakin ol. Lan 500 500 değil de bir 1500 tane alayım mı? 1500 tane şu dog'dan alalım abi. Bu bayağı bir inmiş bu arada. Bu yükselirse var ya çok güzel olur ha. Harbi paranın şu an içinden geçme olasılığımız çok yüksek ve niye kimse yok bilmiyorum. Şimdi bana bak, köpek ölmüş oğlum. Sen uyumuyorsun lan, sen direkt ölmüşsün. Harbi diyorum ölmüşsün sen direkt. Şimdi ne yapalım abi, saat kaç? Bakayım şöyle saate bir. Saat 8.30. Yani müşteri niye gelmiyor oğlum 8.30'da? Saat 1'den sonra yeni müşteri gelmez, tamam mı? Saat 1 değil ki. 1'den sonra ama saat 8.30 gelmeleri lazım. 8.30'sa saat gelmelisin yani. Sabah sabah bir internet kafeye bir uğra ya. Yani değil mi? Uğraması lazım abi. Kaç enerjimiz, uykumuz falan var. Güzel. 10 numara. Ne yapacağım şimdi ben böyle takıldım kaldım abi. Ne yapalım? Ha? Takıldık, ne yapacağız şimdi? Hadi buyur. Hadi buyur. Böyle beklemekten başka çaremiz yok yani mesela şimdi. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ben bekleyeyim abi şöyle bir ufaktan. Ne yapayım yani? Bekleyek. Ya, oo, ne oluyor oğlum? 3 kişi böyle bir anda geliyor. Bana bak. Hayırdır ya? Ulan üçü de buna mı gelir? Gözünü seveyim ya. Şansıma tüküreyim. Ne diyorlar? 700p açarsa geç. Ulan şöyle gel. Bir dakika, bizim koku yapmamız lazım lan. Koku şey şöyle bir sprey abi. Koku şu an sıkıntı, o yüzden bir koku yapalım. Tamam zaten bu da Allah kahretsin ya. Koku falan kalmadı abi. Gerçekten. Şu kokuyu ben bir satmaya gidiyorum. Bir satalım. Ondan sonra bakalım bir tane koku alalım. Güzel. Tertemiz. Devam. Hacım sen şunu bir al bakayım. 10 dolara şunu bir sat. Şunu bana ver. Eyvallah. Hadi bakalım. Gidelim. Şöyle bir şurayı yap abi. Tamam, tertemiz. Ya gözünü seveyim bak. Harbi diyorum sana. Ya yemek falan sipariş ediyorlardı. Artık yemek de sipariş etmiyorlar. Ben anlamadım. Menüler falan var burada. 3 dolar, 5 dolar. Allah siz bana var ya boş zararsınız ha. Ben size söyleyeyim yani. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Niye böyle? Kahve al, kahve at falan, ne bileyim kafalarına kahve koy ya. Ne bileyim abi bir şey yap yani. Çalış. O kadar para veriyorum ben sana ya. Ha ver ne ver adamsın. Hey man dostum lan dostum. Adamım benim. Şimdi bak. Kaç paramız oldu? 300 dolarımız var değil mi? 300 dolara bir tane sandalye alabiliyor muyuz? Bakalım şöyle bir ufaktan tabii bakabilirsem. My Cafe iğrenç bir yer. Senin ben ağzını bunu kırarım, öyle bir şey deme bir daha bana. Üst katı açıyor. Üst katı açmamız lazım harbi. Üst katı açtıktan sonra mining yap. Ondan sonra paranın ağzına eline ver abi paranı. Hadi bakalım. Otomatik kapı falan varmış. Bizim bilgisayarımızı da ayarlayabiliyoruz. Ledleri kapayıp açabiliyoruz. Tamam güzel. Burayı boş ver şimdi sen. Şuraya bir gir. Buraya girdikten sonra Zamzor'a bir tıkla bakayım tekrar. Masa bakacağım. Masa, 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 masa. Nerede abi masa? Masaları ben göremiyorum oğlum. Kör müyüm lan ben? Oğlum masalar nerede lan? Allah Allah, gözünü seveyim yapma. Öyle şey mi olur? Konsol kasası, konsol. Hepsi konsol zaten bunların zaten, gözünü seveyim. Dur, VR için almamamız lazım. Nasıl bir şey alabiliriz abi kasa için? Oy bu ne lan böyle? Güzel bu arada ya. Harbi çok güzel duruyor. Bunlar ne diyorsunuz? Ama çok pahalı. O yüzden Boş ver abi. Klasik masalardan aldım abi biz. Yine şöyle nasıl diyeyim size. Klasik alalım. Şey çaktırma ya. Vallahi çok hoşuma gitti bu arada ya. Bunu almazsak var ya, harbiden ayıp ederiz. Çok güzel, çok iyi gözüküyor yani. Harbi birazcık daha böyle dişimizi sıkıp parayı alırsak abi tertemiz. Bizim malzemeleri zaten Muhittin'le Cabbar koruyor. Hiç sıkıntı yok. Hadi güzel bir para ver bana be. Ne olur gözünü seveyim. Şöyle güzelinden amsın sen var ya, sen var ya oğlum, sen yürüyemiyorsun ya sen. Yemin ederim adamım benim ya. Kaç verdi oğlum, çok iyi lan. Vallahi lan var ya, ne kadar şanslı herifiz yemin ederim. Harbi diyorum. Şunu da almam lazım bu arada ama şöyle bir kafeye bakayım. Zaten kafedeymişiz lan. Dur fiziksele bakacağım. Şunu bir ver ya. Tamam güzel. Ne yapıyorsun ha? Lanet olsun adam. Yeşil anasını satayım. Adamın iş ya böyle. Şunu bir al bakayım. Hadi görüşürüz ablam. Ha, görüşürüz. Şimdi bizim ufaktan böyle bir malzemelerimizi almamız lazım. Şöyle bir kafa bakayım. Çık buradan. Bizim devemiz geldi mi ya? Deve nerede? Deve ortalıkta yok abi. Devenin daha geleceği yok abi. Onun daha çok var o deveye gelene kadar. Şuraları bir toparlayalım. Toparladıktan sonra zaten deve gelir abi. O zamana kadar biz hallederiz büyük ihtimalle. Ama gözünü seveyim. Buralar niye hep böyle ya? Bizim harbi temizlik robotu almamız lazım. Onu da parayı biraz daha kırarsak alacağım, aman diyeyim. Alacağım abi, alacağım. Sıkıntı yok. Bundan sonra korkmuyoruz abi. Hiç sıkıntı yok. Korkmak yok. Korkanın çocuğu olmaz lan. Olmaz. Hadi bakalım. Kapıyı aç. Bu ne böyle? Abi sen ne yaptın ya böyle? Gözünü seveyim. Ne yapmışsın? İçip içip bırakmışsınız bu oğlum. Ha? Buraya salmıyorsunuz değil mi? Harbi buraya salmıyorlar. Tamam güzel. Uy, bizim Cabbar bir tane vurdu vallahi adama. Adamım benim ya. Duydunuz yani o tokat sesini abi hissediyorsun. Gerçekten. Yani ben şunu bak. Şu var, şu görmüş olduğun şey hani buna basıyorsun. Su geliyor böyle hani. Ne diyeyim artık. Tamam, burayı da abi böyle temizle. Şurayı da çöp yeniden oluşuyor. Gözünü seveyim. Ne oluyor ya? Yokluktan oluşuyorlar yemin ederim. Kapa bakayım şunu. Çalışıyor mu? Vallahi çalışıyor. Adamsın. O kadar parayı boşuna vermemişiz. Yine boşuna ama ne bileyim. Bizim Cabbar uyanık ol. Aman diyeyim ha, harbi diyorum. Şuraları da bir temizleyelim. Ondan sonra ben şu şeyleri bir alayım abi. Hadi bakalım. Ananı avradını. Abla pardon, kusura bakma lan. Oğlum yanlışlıkla vurdum ya. Vallahi ablam. Vallahi bak kusura bakma. Klimayı otomatik ayarla abi. Heh, aynen otomatik ayarla şunu ya. Hiç uğraşmayalım biz. Şimdi ne oldu? Bizim Mazhar falan geldi mi? Geldi değil mi? Nasıl bir tip lan bunun? Yeni biri var, bir yeni bir herhalde lan. Ha? Her neyse abi bizim şöyle bir şunları bir almamız lazım. Yukarı gaming monitörü çek. Bak buna var ya özel kişiler oturacak, ben sana söyleyeyim. Paran varsa oturursun abi. Pahalı yapacağım. Kimse kusura bakmasın. Baksana şunlara oğlum, bunlar bende yok lan. Sizin için bak o kadar uğraşıyorum. Yemin ederim bende olmayan şeyleri size veriyorum ya. Vallahi bak. Ama parasını da alırım tabi. Parayı almadan İş olur mu? Olmaz. Tabii ki olmaz abi. Şöyle şunları da aman diyeyim ne oluyor? Böyle bir anda şey oldu. Uy, bu ne böyle ya? Oğlum bu yalnız bu bayağı bildiğim böyle bir özel taşşaklı bu. Harbi diyorum taşşaklı lan. Bana bak. Oğlum harbi diyorum lan. Çok şekil duruyor ha. Ayarlarsan heh tamam güzel. Ya yalnız beyler var ya bütün hepsini şöyle yaptım üstüne. Var ya tertemiz olur bu arada. Masalardan aynısını böyle yapacağım. Çok iyi durur. Vallahi çok iyi durur. Bütün masalar böyle olur abi bence. Yani harbiden yapacağım ya. Öyle sözüm olsun. Harbi yapacağım yani öyle bir şey. Dur bakayım şunu da bir alalım. Şunu da şöyle koy baba, tamam mı? Sen gel. Seni de şöyle bir koyalım. Dur bakayım şöyle tam hizasında durur mu? Durdu. Çok iyi. Mouse'u da al abi şöyle. Mouse'u da koy. Bizim en önemli şey kasamız nerede? Kasayı alalım. En önemli şeyi unutuyorduk. Kasa önemli abi. Kasayı da şöyle bir çaktık mı? Bence bu iş on numara bak. Nasıl? Geç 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 otur geç. He? Oturacak mı? Gel gel yeni. Seversin. Ama fiyatı biraz pahalı olacak harbi diyorum. Yani şu an hatta onu düzeltmeye ben gidiyorum abi. Nereden düzeltiyorduk onu? Buradan değil. Neredeydin lan o? Nereden yapıyorduk ya? Heh, şuradan yapıyorduk abi. Dur bakayım. Duvar kağıdı, bilgisayar, fiyat. Fiyatı yani birazcık pahalı olabilir tabii. Yani yapacak buna bir şey yok ama. Aa dur bir dakika, bu değil. Şunu yapacaktık. Şu normal. Tamam lan, diğerleri hepsi normal zaten. Adam 3 saattir duruyor. Gözünü seveyim. Yok, boş boş duruyor abi. Bu dolu. Tamam eyvallah. Güzel. Boş boş dolu. Boşsa bana doğru şu an geliyorsun abi. Bakayım. Aynen öyle. Gel bakayım. Ver bakayım. Şunu da ver. Ver ver. Adamsın. Kaç para oldu? 1100. Nasıl, beğendin mi lan? He? Güzel mi? Güzel tabii lan. Ne sandın oğlum? Hayırdır lan? Hepsi sizin için arkadaşlar. Bak güzel. Güzel. 10 numara. Hoş. Tertemiz. Böyle devam. Böyle devam abi. Şimdi Steam'den oyun almamız lazım. Ufaktan böyle bir oyunları bir alayım abi. Şöyle bir oyun alalım. Şundan al. Ondan sonra ne bileyim şundan al. Güzel. Çok fazla da alma. Abartmayalım. O kadar para yok abi. Ama harbi 10 numara duruyor ya. Niye bu kadar güzel duruyor oğlum bu böyle? Bak yemin ederim var ya çok hoşuma gitti şu an ya. Şu masa yemin ederim harbi diyorum çok güzel duruyor ya. Şurayı bir temizlemem lazım ama. Bir robot da şart abi buraya. Harbiden. Şimdi birazcık paramız olsun. Üst kata bir yapalım abi. Üst kata çıkalım. Üst kata bu arada PlayStation falan dizmeyi düşünüyorum abi. Yanında böyle PlayStation olsun. Yana böyle PlayStation'ları koyalım. Ondan sonra diğer yandan böyle ufaktan böyle bir mining falan yaparız abi üst katta. Yani ne olursa olur artık. Bakalım şurayı temizle bakayım. Ne var mı başka? Şurayı temizle. Tamam güzel. Bizim şeylerimiz vardı lan. Coin falan almıştık. Bakalım şöyle bir coinlere. Nerede onlar? Artmış mıdır lan? Yok hala artmamış. Bizim uyumamız lazım ya. Kaç? Bakayım şöyle bir. Uykusuzluktan ölmeyelim abi biz şimdi. Ne yapıyorum gözünü seveyim. Özelliklere nereden bakıyorduk? Beyler bu özelliklere nereden bakıyoruz lan? Ben harbi göremiyorum şu an. Bütün tuşlara basıyorum oğlum. Allah Allah niye göstermiyor lan? Allah Allah. He tamam buradan görünüyormuş lan. Alt tuşuna basınca görünüyormuş abi. Tamam şöyle bir yemek yiyelim. Ben bu uyumaya gitmem lazım yani. Saat kaç? Bakayım şöyle bir saate. Bir uyumaya gidelim. Yandan. Aslında uyusak da sıkıntı yok. Bunlar hallediyor yani. Biz parayı yine kazanırız abi. Bakayım 2.5. Bundan sonra müşteri zaten gelmezmiş. Biz bir gidelim. Kapayalım abi burayı. Ya da bunlar burada çalışsın. Ben gideyim uyuyayım. Harbi diyorum. Kaç!
Ne oldu, geldi mi lan? Ha? Neredesin? Göremiyorum seni. Bir ufaktan bir kayboldun gibi be. Hadi bakayım. Güzel. Şimdi bilgisayarı aldık. O bilgisayardan bayağı bir para toplarız diye düşünüyorum ben. Sonra diğer bilgisayarların böyle masalarını falan, monitörlerini falan yenileyim diye düşünüyorum. Orayı da öyle yapalım. Hatta video dışı da yapmak istiyorum abi. Video dışı da yapabilirim. Şöyle parayı al bakayım sen. Şöyle sen de yok, tamam. Moraller zaten sizin bozuk. Olmuyormuş, tamam. Boş ver abi. Daha fazlasına gerek yok zaten. Ben uyuyorum. Hadi bakalım. Uyuyalım bakalım ha. Kaydedelim hem de. Ne olur ne olmaz. Aman diyeyim. Vallahi sıkıntı olmasın. Bakayım Muhittin hala vuruyor. Güzel. 10 numara abi. Şöyle yemek koyuyorum size. Yersiniz abicim. Devam. Bakayım şöyle. Kaç paramız oldu bizim şu an? 1500. Güzel. 1500 iyi abi. Şimdi gidelim üst katı yapalım. Üst katı yaptıktan sonra da artık Allah ne verdiyse abi. Diğer bölüm bana öneri verin. Diğer bölüm ona göre paramı biriktireyim. Miner'a harbiden girmek istiyorum abi. Şu miner'e bir girelim. Lazım ya. Vallahi lazım yani. Yoksa parayı kıramayacağız gibi geliyor bana. Biraz sıkıntı olacak gibi. Dur bakalım. Şimdi. Şöyle bakacak olursak güzel. Yani nasıl diyeyim size? Mavi görünüyor. Güzel. Mavi yani. Hoş, güzel. Tertemiz. Mavi ise severiz abi. Hoştur yani. Şimdi ilk olarak şöyle bakacak olursam ana bilgisayarım ben güçlendirmeme gerek var mı ya? Bence gerek yok abi. Ana bilgisayarımı güçlendirmeyeyim ya. Harbi hiç uğraşmayalım yani ona. Bizim ilk olarak bir üst katı bir... He, merdiven. Pardon, merdiven koyuyormuş ya. Oğlum gözünü seveyim, merdiven ne alaka lan? Puh, Allah belanı vermesin ya. Merdiven sıkıntı be. Merdiven o kadar da vermeyeyim yani. Bizim şu bilgisayar ne kadardı? Bak şu. Heh, buna geçtiler abi. Bu niye bir yıldız ya? Bunu ben bir değiştireyim abi. Ben bir şunları bir hoparlör yok bu arada. Bu arada müzik de koymayacağım yoksa telif falan olur mu lan? Bir şey mi? Yani bilmiyorum ama. Bak var ha. Verdin mi onlar adamsın bak, güzel veriyor. Çalışıyorlar abi en azından. En azından çalışıyor ama kaç verdik biz buraya? 600 dolar verdik değil mi? Sattım. Kar yaptık mı biz? Yapmadık lan kar falan. Hiç bir şey olmadı ki. Gözünü seveyim. Ne oldu abi? Bomboş bir şey oldu abi şu an. Yani bir şey anlamadım. Her neyse. O zaman biz bir şey yapalım artık ya. Tamam. Şeyleri yenileyelim ya. Ya da yenilemeyelim, dursun mu? Satsak mı? Vallahi hiçbir fikrim yok ama yani şöyle bakacak olursam abi şu bilgisayar bir tık sakat ya. Ben şu bilgisayarı bir yenilemem lazım. Bir hafta bok götürüyor abi etrafı. Gözünü seveyim ya. Cabbar adamsın lan. Harbi diyorum Cabbar. Hiç şu sopaya gerek kalmıyor yani. Adamım benim ya. Şimdi başka ne yapalım? Şuraya bir tane daha bilgisayar girebilir. Maksimum 4 bilgisayar olabilir. Başka yerde olmaz abi. Max bir tane daha şuraya koyalım. Ondan sonra üst kata abi. Üst kata çıkıp mining yapacağız abi. Bence öyle yapalım. Ama ilk olarak ben şu şeyleri bir satayım. Ne diyorsunuz? Şunları bir satsak mı ya? Ben şunları bir alayım ya. Vallahi. Bir alıp satalım. Ondan sonra bunların yenilerini alalım abi. Şu ortadaki kalsın ama. Bu o kadar para verdim ben ama biraz daha kalsın. Bakalım. Gidelim. Şöyle temizinden güzelinden bir şöyle bir kirli olmadan. Hani hoş hoş görünen bir tane alalım. Harbi diyorum. Şimdi kaçı satıyorsun bana? Sat. Yani başka kime satacağım? Satacak başka kimsem yok yani. O yüzden buraya satmak zorundayım. Ne kadar kazık yiyerek satsak da olsun. Yapacak bir şey yok yani.
Ver bakayım parayı. Eyvallah. Güzelsin, adamsın. Allah razı olsun. 3700 var. Güzel. Bana bak. Nereden daha iyi bir yer biliyorsun lan? Harbi bak alırım ayağımın altına. Ha. Daha iyi bir yer neresi ya? Onu bir söyle bakayım yani. Hiç sadece öyle soruyorum yani. Bir şey atmayacağım. Patlatmayacağım yani. Hey ben dostum sakin ol. Biraz sakin gel ha. Ya dostum adamsın. Seni seviyorum dostum. Ha. İyi güzel. Olsun olsun. Mavi ise mavidir. Mavi severiz abi. Oh, olsun hoştur yani. Şimdi hepsi kiralanıyor. Kiralanıyor. Çalışıyor. Çalışıyorlar abi. Sadece şu çalışmıyor. Bunu da almayayım. Hani harbiden almayayım abi. Bunu alsam birazcık daha bekleyelim ya. Biraz daha abi. Harbi diyorum. Şimdi şöyle bilgisayara gireceğim. Nerede bilgisayar? Bizim şu pardon internete girmem lazım. O fatura. Fatura 150 dolar mı? Ne oldu da 150 dolar veriyorum lan? Bana bak. Gecikti herhalde biraz. Sıkıntı oldu. Neyse. Bizim şey almamız lazım. Şimdi nerede abi bunlar? Şunlar değil mi? Arcane aynen. Arcane makineleri. Bunları nasıl alabiliriz şimdi? Şöyle bakacak olursam abi en iyisi ne ya? Ananı satayım ne oluyor? Yangın çıktı. Yanıyoruz. Yanıyor. Sön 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 sön. Lan yanmasana. Aga iyi misiniz be? Oğlum yangın çıktı lan. Şöyle iyicene bir söndür bakayım. Allah belanı versin. Ben de diyordum ne iş yarıyor? Bak bu iş yarıyormuş harbi. Yandı lan. Harbi diyorum yandık. Eyvah be. Allah korusun hocam. Ver bakayım onu da. Tamam eyvallah. Şimdi biz ne alacaktık oğlum? Allah Allah internet cafe yanıyordu ya. Vallahi çaktırma. Şu güzelmiş ha. Harbi diyorum bak bunun yıldızı çok iyi. 1300 1300 daha versem 1300 de çok fazla. 5 yıldız 1400 versek. Hadi 30. Bu da 5 yıldız abi. 5 yıldız. Bu da 5. Şundan bir tane bir de bundan bir tane alayım o zaman. Kaç olur? Ne kadar eder abi? 2700. Ver. Ver gelsin. Eyvallah. Allah razı olsun abi. Vallahi ne diyeyim yani. Saldım artık ya. Yemin ederim. Ne olursa olsun. Bu köpek harbi bu yaşamıyor abi bu ya. Bu yazık oldu buna ya. Bu evsizi de bu arada 25.000 lazım. Yani buna verince herhalde final oluyor. Ben anlamadım. Gerçekten bunu ödersek final olacak herhalde ya. Harbi diyorum. Ver bakayım şunu, adamsın. Adamsın abim. Şöyle ben burayı temizleyeyim abi. Keserim buraları. Sıkılmayın hemen. Şurada temizleyelim. Deve gelince görüşürüz. Hadi bakalım. Evet şimdi buraları ufaktan bir temizledim. Tuvaleti temizledim abi. Tamam mı? Şimdi şunları bir alalım biz. Şöyle bir gelsin bakayım bunlar. Oğlum bu ne lan, adam araba mı sürecek burada? Gözünü seveyim ne iş? Bana bak. Harbi diyorum adama elemana araba sürdüreceğiz abi. Galiba araba sürecekler abi. Güzel. İyi güzel. Hoştur yani. Hocam sen aman diyeyim ha. Dikkat et de. Vallahi kafanı yarma. Şunu ben başka bir mekana alacağım. Bir dakika şimdi dur bakayım. Sen bir gel bakayım abiciğim. Şöyle seni de alalım. Bu biraz büyük gibi ya. Bu ne mübarek maşallah harbi diyorum. Bunlar çok büyük bu oğlum. Baksana buraya anca sığıyor lan bu. Şu şöyle dursun. Bu da böyle dursun o zaman abi. Yan yana bakısınlar ne diyeyim. Artık nasıl bir şey yapayım yani. Bunlar harbi büyükmüş. Böyle iyi, ne diyorsunuz? Şu da dursun şurada işte ya. Bunu buradan koruyalım abi. Böyle dursun bu da. Böyle oynasınlar. Acaba kaç para verecek ya? Çok merak ediyorum lan bunları. Bayağı verirler mi acaba? Bu var ya şundan çok ümitliyim abi. Gel bakayım ver bakayım kaç veriyorsun? Ne kadar verdiğini göremedim ki. Allah kahretsin ya. Ne kadar verdiğini harbi göremedim şu an. Üzüldüm ya. Oğlum bir göreydim lan. Kaç paramız oldu bizim? Dur bakayım. Şunu da satalım diyorum ben ya. Seni de satayım mı lan?
Gel lan buraya, seni satacağım. Vallahi kirli şey istemiyorum abi ben dükkanımda. Harbiden artık devrim zamanı ya. Artık bir kendimize gelelim ya. Çağ atlamak lazım. Ben niye 200 dolar veriyorum lan buna? En ucuzu bu muydu? Yo, en şeyi buydu abi. Ben buna niye bu kadar? Allah Allah. Oğlum bana bak. Ne iş lan? Al bakayım şundan bir tane. Sıkıntı yok da yani eyvallah tamam. Ne diyeyim artık? Gözünü seveyim. Niye öyle bir şey oldu ya? Ver abim, adamsın. Eyvallah. Ben mousepad ayarladım buraya. Mousepad koyacağım ama tabii koyabilirsek şöyle alayım bakayım şunu. Güzel. Tamam. 10 numara abi. Kaç? 120. Yani iyi mi bilmiyorum ya. 120 nasıl abi? Bence hoş, güzel. Fena değil. Şimdi biz bir gidelim. Bir tane daha abi şöyle bir zamzora gidelim. Alalım bir tane daha. Bunlardan harbi önemlidir ya herhalde. Bunlardan almak lazım. Şimdi neyden alalım? Neyden alalım abi şöyle. Bir de bir 1345 şöyle bir şey var. Bundan da alalım mı? Bu nasıl olur? Bu da çok da böyle şeyiydi ya. Nerede bu? Ama bu arada alacağız ama nereye koyacağız abi? Hani koymaya yer kalmadı ki. Nereye koyabilirim yani? Düşün bakayım, düşün. Ya şundan bir tane daha çekelim mi ya? Ya da farklı mı çeksek? Aynı herhalde. Bu aşağıdakiyle aynı ya. 1200'lükten çek gitsin bundan ya. Boş ver abi. Korkanın çocuğu olmaz. Boş ver. Yardır gitsin. Faturaları tamam ödüyorum, faturaları. Tamam. Bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Ödüyorum abicim. Sıkıntı yok ya. Rahat ol. Her şeyden bana şey yapmak zorunda mısın? Şimdi miner'ı indirmemiz gerekecek evet. Ama şu an indirmeyelim abi. Çünkü şu an miner'la ilgili bir olayımız yok yani. Kawaii ne oluyor? Ha, buna hiç uğraşmayayım ben. Hiç uğraşmayayım abi. Kolay gelsin. 3 tane olumlu yorum için 100 dolar mı vereceğim yani? Ya yürü git oğlum, gözünü seveyim. İçi bomboş işler harbiden. Aman aman abi. Aman dikkatli olalım. Harbiden. Bizi şimdi taklaya falan getirmesin bu deve. Harbi bak sıkıntılı olaylar yaşatmasın yani. Bunu da şuraya koyalım. Ne diyorsunuz? Şöyle bir şuraya bir aynen. Bence var ya tertemiz oldu ya. Yemin ederim bak. Bakayım bir dakika dur. Bekle. Sen gel bakayım şöyle. Seni alacağım ben. Ufak bir. Seninle işimiz var. Ters mi koyuyorum lan? Harbi ters koyuyormuşum. Dur bak. Şuraya koyalım. Sen de gel şöyle karşılıklı durun abi. Abi kardeş oturun. Ne diyorsunuz? Takılın burada. 120 dolar verin bana siz. Sen ondan sonra keyfine bak. Burada böyle bakayım. Aynen öyle bak. Tertemiz gözüküyor yani. Harbi diyorum. Güzel. Böyle daha bir güzel oldu gibi ya. Tamam. Güzel abi. Harbi diyorum güzel. Şu an müşterinin gelmesi lazım ama. Acilen müşteri lazım bana şu anda. Koku. Ya bu kokudan da var ya, çektiğimiz nedir bizim ya? Harbi diyorum. Çok pis hemen şey oluyor oğlum. Güzel. Kaç paramız var şimdi bizim? 2000 3000 dolarımız var. Güzel. Ne demiştim? Sandalyeleri yenileme sözü vereceğim abi. İlk olarak sandalyeleri yenilememiz için bizim şöyle bir sandalye bakmamız gerekiyor değil mi mantıken şimdi? Dur bakayım, gözünü seveyim. Bu nasıl bir cümledir ya?